Merhaba değerli öğrenciler. Bu video ders konumuz faktöriyel. Çok güzel sorularımız var. Ee, çok güzel kazanımlara değindik. İlgiyle, dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Başlayalım o halde. İlk olarak faktöriyel neymiş? birden n'e kadar doğal sayıların çarpımına n'in faktöriyeli veya kısaca n faktöriyel diyoruz ve ünlem işareti ile bir sayıyı bitirdiğimiz zaman n faktöriyel biçiminde gösteriyoruz arkadaşlar. Mantık şu. Hangi sayının faktöriyelini alıyorsanız o sayıdan bire kadar olan sayıları çarpıyorsunuz ve bu şekilde gösteriyorsunuz. Mesela ilk örneğimiz dört faktöriyel var. dört faktöriyelin açılımı arkadaşlar dört çarpı üç çarpı iki çarpı birdir. Bu şekilde açılır. Bu da kaç yapacaktır zaten? dört kere üç on iki, on iki kere iki yirmi dört. Demek ki dört faktöriyel sayısı nasıl bulunuyormuş? Bu şekilde çarparak bulunuyormuş ve yirmi dörde eşitmiş diyorum. üç faktöriyeli inceliyoruz şimdi. Ee, üç faktöriyelde nedir arkadaşlar? üç, iki, birdir ki zaten altıya eşittir diyoruz. iki faktöriyel sayımız iki çarpı birdir ki ikiye eşittir. Yine bir faktöriyel ise yalnızca bire eşittir. Sıkça kafamıza, e, aklımıza takılan bir sorudur arkadaşlar. sıfır faktöriyel nedir diye. sıfır faktöriyel de bire eşittir. Bunu da bilmemizde fayda vardır. Sıfırın altındaki yani negatifler e, kesinlikle negatif tam sayıların faktöriyeli olmaz. Zaten bakın anlatırken de ne dedik? Doğal sayıların dedik. Doğal sayılar biliyorsunuz sıfırdan sonsuza kadar olan sayılardır. sıfır faktöriyel bire eşit, bir faktöriyel de bire eşit. Daha sonrakilerde mesela bu şekilde yazmış olduk. Hemen alıştırmalarla baş, e, başlayalım bu serimize de. beş faktöriyel, iki faktöriyel ve sıfır faktöriyelin toplamını sormuş. İlk örneğimiz bize beş faktöriyeli bir açalım arkadaşlar. Nasıl açarım beş faktöriyeli? Eşittir beş çarpı dört çarpı üç, iki, bir. Çarpalım bakalım. beş, dört, yirmi. üç kere üç ile çarparsam altmış. iki kere altmış, yüz yirmi. Gayet güzel. iki faktöriyeli açalım. iki faktöriyel zaten iki çarpı birden iki idi biliyorsunuz. E, sıfır faktöriyel de bire eşitti zaten. E, o halde bunların hepsinin toplamı ne olacak? yüz yirmi, iki ve bir ne yaptı? yüz yirmi üçe eşitmiş diyoruz. O halde bakın gayet kolay bir biçimde bu toplama işlemini yapmış olduk. Altta bir örneğimiz var. İlk bakışta konuyu ilk öğrenen öğrencilerimiz genellikle şunu söylüyor. Hocam on dokuz faktöriyeli hesaplayacak mıyız? on sekiz faktöriyeli de hesaplayıp birbirinden mi çıkaracağız? Çok zor olmaz mı? Nasıl yapacağız? Arkadaşlar biliyorsunuz paranteze alma özelliğimiz vardı. Biz bunu günlük rutin doğal sayılarda, tam sayılarda işlem yaparken kullanıyorduk. Faktöriyelde de bunları çok kullanacağız. O yüzden burası önemlidir. Hemen buraya dikkatinizi toparlamanızı rica ederim.
Evet, on dokuz faktöriyel eksi on sekiz faktöriyel. Şimdi şunu e, yazmanızı isteyeceğim. on dokuz faktöriyel derken siz ne yapıyorsunuz? on dokuzdan başlıyorsunuz. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı diye gideceksiniz. on sekiz faktöriyel yazarken de sonuçta on sekiz, on yedi, on altı diye gitmiyor musunuz? Ortak olan şey ne? Şu kısımlar, doğru mu? O halde şunu söyleyebilir miyim arkadaşlar kısaca kısaltmak için? on dokuz faktöriyel demek on dokuz çarpı on sekiz faktöriyel demektir diyebilir miyim? Elbette, değil mi? Çünkü zaten on sekiz faktöriyelden itibaren on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört çarpıla çarpıla gidecek zaten. O halde ben on dokuz faktöriyeli on dokuz çarpı on sekiz faktöriyel olarak açtım. O zaman benim çıkarma işlemim nasıl oldu? on dokuz çarpı on sekiz faktöriyelden on sekiz faktöriyel çıkacak. E, o halde ortak çarpan parantezini alalım. Yani on sekiz faktöriyel parantezini alacak olursanız ilkinde on dokuz tane var. Bir de burada bir tane kendisi var. E, on dokuz eksi bir. on dokuz eksi biriniz on sekiz. Yani on sekiz çarpı on sekiz faktöriyel sorumuzun cevabı oldu arkadaşlar. Ne yaptığımız işlem sadece ortak paranteze alma işlemi. Şurada on dokuz tane vardı. Burada da bir tane olduğundan dolayı on sekiz faktöriyel parantezinde on dokuz eksi bir şeklinde işlemi tamamladık. Bölme işlemi sorumuz var. Yine bunda da tek tek hesaplayıp mı böleceğiz hocam diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Hayır arkadaşlar, böyle bir işlemi sizden zaten hiç kimse istemeyecektir. Ne yapacağız? Yine aynı işlemi uygulayacağız. on bir faktöriyelin içinde zaten dokuz faktöriyel yok mudur? Vardır değil mi? Nereye kadar vardır? on bir faktöriyeli bir açalım mı? on bir, on, daha sonra zaten dokuz, sekiz, yedi diye gidecek. Yani dokuz faktöriyel diye devam edecek. dokuz faktöriyelin kendisi de payda da var. Bunları sadeleştirirsem on bir çarpı on sorumun cevabı olacak. Yani yüz on sorumuzun cevabıdır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Burada bir de <clears throat> şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, faktöriyel yığılmalı ilerleyen bir şeydir. Yani siz yüksek olan sayıdan bire doğru azala azala çarpıyorsunuz zaten. O yüzden her faktöriyel kendisinden daha düşük olan faktöriyelleri içerisinde barındırır. Yani on faktöriyelin içinde yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı bir iki çarpı bir vardır zaten. Yani on faktöriyelin içinde bir yedi faktöriyel vardır. Veya işte yüz faktöriyelin içinde doksan faktöriyel vardır. Çünkü e, yığılmalı olarak ilerliyor. Bunu da ekstra olarak söyleyeyim ki mantığı iyice somut olarak zihninize yerleşsin istiyorum.
Diğer örneklerimize bakalım. Evet, güzel bir örnek. altı faktöriyel artı beş faktöriyel bölü altı faktöriyel eksi beş faktöriyel işlem sonucu sorulmuş bize. Yine sıkça her, hemen hemen her deneme test kitabını açtığınızda karşınıza çıkabilecek bir sorudur. Aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. altı faktöriyelin içerisinde zaten beş faktöriyel yok mu? Tabii ki var değil mi? altı çarpı beş faktöriyel biçiminde ifade edebilirim ben altı faktöriyeli. O halde öyle ifade edeyim. Ne olacak? altı çarpı beş faktöriyel var. Bir de beş faktöriyel var şurada kendisinden. Bölü. Yine altı çarpı beş faktöriyel var. Eksi bir de beş faktöriyelin kendisi var. Yapacağımız işlem beş faktöriyel parantezine alma işlemi arkadaşlar. beş faktöriyel parantezine alırsak hem payı hem paydayı alacağım bu paranteze. İlk olarak kaç tane beş faktöriyel var? altı tane. Burada da bir tane var. O zaman altı artı bir. Burada kaç tane beş faktöriyel var? altı tane ama eksi bir tane var. O zaman altı eksi bir. altı beş faktöriyelleri birbiriyle götürelim, sadeleştirelim. altı artı bir yukarıda yedi. altı eksi bir aşağıda beş. O halde örneğimizin yanıtı ne oldu? yedi bölü beş. Gördüğünüz gibi başında da söylediğim şekilde bu ortak çarpan parantezine alma faktöriyel soruların içerisinde çok önemli bir yer e, sağlıyor arkadaşlar. O yüzden burayı dikkat etmenizi öneriyorum. Geçelim o halde. Bir de n'li versiyonu var. Bu arada bu örneği geçmeden önce arkadaşlar n'li veya x'li olarak bu konuda soru sorulduğunda korkmayın. Yapacağınız işlem yine aynı olacak. Mesela siz n faktöriyeli açmak istediğinizde sorudan önce şunu söylemekte bir fayda var. N faktöriyeli açarken n çarpı bir azaltın n eksi bir, bir daha azaltın n eksi iki. Bu şekilde çarpa çarpa gidecektir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi sorumuza dönebiliriz. Sorumuz şunu söylüyor. N artı dört faktöriyel bölü n artı iki faktöriyel elli altı ise n kaçtır? N artı dört faktöriyelin içinde n artı iki faktöriyel yok mudur? Tabii ki vardır değil mi? Çünkü n artı iki daha küçük bir ifadedir n artı dörde göre. O halde n artı dört faktöriyeli bir açmayı deneyelim. N artı dört faktöriyel. N artı dört çarpanını bir yazacağım. Sonra bir azalttım. N artı üçü bir yazdım. Sonra n artı iki, n artı bir, n, n, n eksi bir diye gidecek. Yani n artı iki faktöriyel olarak gidecek. E aşağıda da zaten n artı iki faktöriyel vardı arkadaşlar. O zaman bunlar birbirine götürdü. Yukarıda n artı dört çarpı n artı üç kaldı. Yazalım. N artı dört çarpı N artı üç ifadesi. Kaça eşit? elli altıya eşit. Zaten n'in ne olduğunu söylemiş yukarıda? Bir doğal sayı olduğunu söylemiş. Zaten biliyorsunuz faktöriyellerin içine, içerisine de doğal sayı hariç bir şey koyamıyorduk. Konunun en baş slaytında anlatmıştık. elli altının çarpanlarını düşünün. Ki bakın n artı dört ile n artı üç ardışıktır. yedi kere sekiz değil mi? Zaten gördük direkt ne olduğunu. O halde n değerimiz kaça eşittir arkadaşlar? dörde eşittir ki burası yedi, burası sekiz ve yedi kere sekizden elli altı yapsın. Evet, devam edelim. Burada da güzel bir notumuz var arkadaşlar. Buradan da karşınıza çok fazla soru çıkıyor. O yüzden bu notu da dikkatli olarak dinleyin. E, hatta not da alabilirsiniz siz de videolarımızı izlerken. Bunu bazen videolarımızın başında söylüyoruz ama e, not alarak çalışırsanız daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Ve takıldığınız veya sorunun çözümünde anlamadığınız yerler varsa yorum kısmından bizlere de zaten ulaşabilirsiniz. Bunu da yine parantez içerisinde belirtelim. beş faktöriyel ve sonrasının birler basamağı daima sıfırdır arkadaşlar. Sebebi de şudur. beş çarpanı olduğu için ve iki çarpanı da olduğu için haliyle hep on ve katları olarak ilerler. O yüzden de birler basamağı sürekli olarak sıfırdır arkadaşlar. Şimdi sorumuza dönelim. iki faktöriyel, dört faktöriyel, altı faktöriyel, sekiz faktöriyel biçiminde bir örüntü var. Ta ki kırk faktöriyele kadar ilerliyor. Bu toplamın birler basamağındaki rakam nedir diyor. Şimdi soru size şunu söylüyordu zaten yukarıda. beş faktöriyel ve sonrasının birler basamağı sıfır zaten. O yüzden buranın hiçbir önemi yok. Biz sadece iki faktöriyel ve dört faktöriyelin son rakamlarına, yani birler basamaklarına bakalım. iki faktöriyel zaten iki kere birden iki idi biliyorsunuz. dört faktöriyel ise dört, üç, iki, bir. Nedir arkadaşlar çarpımı? yirmi dört. Toplayın ikisini yirmi altı ve birler basamağımız kaçtır? altı. O halde sorumuzun cevabı nedir diyoruz? altıdır diyoruz. Ve bir diğer örneğimiz. Yine bundan da çok fazla soru çıkar. on dört faktöriyel sayısının tam bölen, yani bu sayıyı tam bölebilen kaç tane asal sayı vardır diye soruyor sorumuz. Arkadaşlar on dört faktöriyel sayısını yazalım bakalım içinde neler var bunun. on dört faktöriyel. Başlayalım yazmaya. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bunların hepsinin çarpımıdır değil mi arkadaşlar on dört faktöriyel demek. Peki bunların içerisinde kaç tane asal sayı var? Önemli olan o. Asal olanları işaretleyelim mi? Ne dersiniz? Hemen başlayalım. iki bir asal sayıdır. üç de bir asal sayıdır. dört değildir.
Yani o zaman şöyle bir yazalım içindeki asalları, hatta aşağıya karışmasın. iki var, üç var, beş var değil mi arkadaşlar? dört yok ama beş var. altı zaten iki ve üçten oluşuyor. Yok. yedi var. Güzel. iki, üç, beş, yedi. sekiz ikiden oluşur. dokuz üçten oluşur. on iki ve beşten oluşur. on bir asal sayımızdır. <clears throat> on iki üç ve ikiden oluşur. on üç asal sayımızdır. Ve on dört iki ve yediden oluştuğu için asal sayı değildir diyoruz. O zaman kaç tane asal sayı varmış arkadaşlar on dört faktöriyel sayısının içerisinde? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane asal sayı varmış diyoruz. Ve bir diğer örneğimiz. Bunun çeşitli versiyonları yine çokça karşımıza çıkmakta. on dört faktöriyel sayısının A olarak belirlensin. Bu durumda on beş faktöriyel ifadesi A türünden neye eşittir diye soruyor. Biz bunu kolay bir örnek olarak seçtik. Ama her zaman karşınıza çıkar. Yapılış metodu da hep aynı zaten. O ortak çarpan parantezi. Faktöriyelin içerisinde çok önemli bir yere sahip demiştik. on beş faktöriyeli yazacak olursak arkadaşlar. Ne, nasıl açıyorduk? on beş, on dört diye gidiyor. E zaten bu kısım on dört faktöriyele eşit. E on dört faktöriyelde A dersek o zaman on beş faktöriyel ifadesi on beş tane neye eşittir diyoruz? A'ya eşittir. Bakın çözüm yalnızca bu kadar. Evet, şimdi ki kazanımımız ve bundan sonraki iki üç sayfada bununla alakalı sorular var arkadaşlar. E, bu faktöriyellerin içerisinde asal çarpan arayacağız. E, çok kolay ve zevklidir. Yalnızca dikkat etmemiz gereken yerleri var. Oraları anladığımız zaman buradan da soru kaçırmamamız gerekiyor. Kaçırmayız da zaten. on bir faktöriyel eşittir iki üzeri x çarpı y ise x'in alabileceği en büyük değer nedir diye sorulmuş bizlere ki çok klasik bir sorudur. Bunun üç dört çeşidi var. Hepsini zaten çözeceğiz birazdan. Şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Farklı bir bölme metoduyla on bir faktöriyelin içerisinde kaç tane iki var hesaplayacağız. on biri ikiye böleceğiz şurada. Hemen bölmeye başlayalım. on biri kalanların hiçbir önemi yok. Bölümlere odaklanın arkadaşlar. beş tane iki vardır. on kalan bir. Zaten bir önemi yok. beşten sonra bir daha ikiye bölelim. iki kere iki dört, kalan bir. ikiyi tekrar ikiye bölebilirim. bir. Şimdi buradaki bölümleri topluyoruz arkadaşlar. beş tane burada, iki tane burada, bir de burada. Toplam ne yaptı? sekiz. O zaman x'in alabileceği en büyük değer neymiş? sekizmiş diyoruz.
Gelelim başka bir çeşitine. Bakın az önceki bu soruyla aslında bu soru arasında bir fark yoktur. Sadece şekli ve tekniği değişiyor ama çözüm metodumuz yine aynı. seksen dokuz faktöriyel bölü yirmi bir üzeri n ifadesinin doğal sayı olması için n'in en büyük değeri kaç olmalıdır diye soruyor bize. Sadece burada dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. seksen dokuzun içinde yirmi bir aramayın sakın. Çünkü yirmi bir asal sayı değil. Her zaman asal ararız. E hocam yirmi bir asal değil, doğru. Peki yirmi birin yerine hangi asal sayıyı kullanacağız? Çarpanlarından büyük olanı arkadaşlar. O yüzden bu soru önemlidir. Çarpanlarından büyük olanı. yirmi birin asal iki çarpanı var zaten. üç ve yedi. üçü değil arkadaşlar, yediyi kullanacağız. seksen dokuz faktöriyeli yediye böleceğiz ve bölümleri toplayacağız. Az önce yaptığımız gibi. E, karışmasın diye hep farklı renk kullanıyorum zaten. seksen dokuzu yediye bölelim. İnşallah bu sayfaya sığdırabilirim. bir kere yedi yedi. Kalan on dokuz. on dokuzda iki defa var on dörtten dolayı. Zaten kalanın bir önemi yok arkadaşlar. Kalan beş ama gene de yazalım. on ikiyi de yediye bölelim. bir kere yedi yedi. Kalan yine beş ve önemi yok. Bölümleri topluyorduk. Az önceki metot yine geçerli. on iki buradan, bölüm bir de buradan. O zaman n'in alabileceği en büyük değer nedir diyoruz? on üçtür diyoruz ve soruyu bitirmiş oluyoruz. Burada dikkat edeceğimiz nokta neydi? yirmi bire bölmüyorduk. yirmi birin asal iki tane çarpanı vardı. üç ve yedi. Biz yediyi tercih ettik büyük olduğu için. Çünkü biliyorsunuz üslü sayılarda büyük olana göre zaten çarpma işlemi yapıldığından dolayı büyük olana tercih ediyoruz diyorum. Bir de bunun şu versiyonu var arkadaşlar. dokuz üzeri x diyor. X'in alabileceği en büyük değer diyor. Bakın soru yine aynı, hiç açıklama gereği duymuyorum. Yapacağımız işlem belli. Peki burada dokuza mı böleceğiz hocam? Bölmeyeceğiz. dokuz asal değil. E peki dokuzun asal çarpanı ne? E üç. E diğeri de üç. Nasıl yapacağız? Şöyle arkadaşlar. dokuz üzeri x ne demek? üç üzeri iki x demek. Doğru mu? Ha, üçe böleceksiniz. Bakın üç asal çarpanı olduğu için. Sonrasında bir sürprizimiz var. Küçük. Onun dışında sorun çözümü aynı zaten. yedi kere üç yirmi bir diyoruz. Kalanımız bir. yediyi de tekrar üçe bölüyoruz. iki kere üç altı, kalanımız yine bir. Bölümleri topluyorduk zaten. yedi iki daha ne yaptı? dokuz yaptı. Ama x'in alabileceği en büyük değer mi bu dokuz? Hayır. iki x'in alabileceği en büyük değer dokuz. E iki x dokuz ise e, x'in alabileceği, burada da tabi rakam vermek zorundasınız zaten. X'e en fazla ne diyebilirsiniz? X en fazla dört olabilir arkadaşlar. Değil mi? İşte işlem bu kadar. Eğer bir asal sayının işte ikinci, üçüncü, dördüncü kuvvetleri ise onu benim belirttiğim gibi belirtiyorsunuz. Yine aynı işlemi yapıyorsunuz. Bakın yine üçe böldük ama bulduğumuz sonucu iki x'e eşitleyerek x'in en fazla alabileceği rakamı bulmuş olduk ve en fazla dört alabilir dedik. Bu da yine önemli bir soru tipiydi.
Şimdi bu konu yavaş yavaş zaten sona eriyor, fark ettiğiniz gibi bayağı bir de örnek çözmüş olduk. Hemen hemen her soru tipini taramaya çalıştık arkadaşlar ama tabii ki biliyorsunuz her soruya, her örneğe yetişem, yani yetişemeyebiliriz ki yetişmek zaten elimizde değil. O yüzden e, sorularınız olursa lütfen e, iletişime geçin. E, yardımcı olmayı isteriz sizlere. seksen faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır? İşte seksen faktöriyel eksi bir sayısının sondan kaç basamağı dokuzdur? Bu iki soru birbirinin aynısıdır arkadaşlar. Çünkü bir sayının sondan kaç basamağı zaten sıfırsa o sayının bir eksiğinin de o kadar basamağı dokuzdur zaten. Yani mesela şöyle düşünün. on sayısının sondan kaç basamağı sıfır zaten? bir. E on eksi bir dokuz. Onun da bir basamağı dokuz. yüz sayısının sondan kaç basamağı sıfır? iki. E yüzden bir çıkarın doksan dokuz. doksan dokuzun kaç basamağı dokuz? iki. Yine aynı çıkacaktır. O yüzden bu iki soru tipini de gördüğümüzde aynı işlemi yapacağız. Peki hocam hangi işlemi yapacağız derseniz sadete gelelim. Burada bu soru tipi şu demektir arkadaşlar aslında. seksen faktöriyel eşittir on üzeri x çarpı y ise x'in alabileceği en büyük değer nedir? Bakın şu soruya döndü soru. Görüyor musunuz? Aslında aynı ifade. Çünkü sondan kaç basamağı sıfırdır ne demektir matematikte zaten? İçinde onun hangi kuvveti vardır? Kaç kuvveti vardır? Ne kadar on çarpılmıştır demektir. Şimdi hangi işlemi yapıyorduk böyle olunca? on asal mı? Değil. onun asal çarpanlarını buluyoruz. iki ve beş. Küçük olanı mı alıyorduk? Büyük olanı mı? Az önce çözmüştük. Büyük olanını alıyorduk ve buna göre işlemimizi tamamlıyorduk. O halde tamamlayalım. sekseni beşe bölüyoruz arkadaşlar. Yine bakın bağımsız değil. Yine aynı örneği çözdük aslında. on altı kere vardır ve tam bölünür. Şimdi on altıyı <clears throat> beşe bölüyoruz. üç kere beş on beş ve kalanımız bir. Bölümlere bakıp bunları topluyorduk. on altı buradan, üç buradan, on altı artı üçten on dokuz. Demek ki sondan kaç basamağı sıfırmış arkadaşlar? on dokuz tane basamağı sıfırmış. Bundan bir çıkarırsak sondan kaç basamağı dokuz olurmuş? Yine on dokuz basamağı dokuz olurmuş. Çünkü bu ikisi aynı soruymuş. Evet, bir video dersinin daha sonuna geldik. <clears throat>